Kuzey, Hilal bak ne getirdim ben size, meyve getirdim. Ama bekleyin. Hayır bekleyin, çatal getirmedim. Çatalla yiyeceksiniz, tamam mı? Tamam, ellemeyin. Hadi gelin beraber alıp gelelim çatalları mutfaktan. Koş Hilal. Hilal yavaş. Kuzey bekle beni. Koş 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 Hilal. Kuzey koştu. Koş koş koş. Kuzey gitti. Koş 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 koş. Kuzey aldı çatalı. Hilal sen de almalısın. Koş. Al çatal. Koş koş koş.
Ha ha ha. Gördüm Hilal'le Kuzey'e meyve getirdiler. Ama çatal getirmeyi unuttular. Giderken ben meyveleri alayım, hemen şurada yiyeceğim. Şurada yiyeceğim. Ho ho ho. Ho ho ho. Şuraya oturayım da. Ay şu sopamı da şuraya.
Hadi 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 gelin gelin, hadi meyve yiyeceğiz. Hadi koş. Hilal, Kuzey, meyve tabağımız yok. Nerede? Ne oldu? Kim var orada?
Aa hayır, meyve tabağı benim.
Hilal, maskeli meyve tabağınızı almış.
Hayır, meyve tabağı benim.
Tamam.
Hayır, bizim meyve tabağı, benim meyve tabağım.
Hilal, nasıl alacağız biz şimdi?
Sizin değil bu meyve tabağı benim. Hatta çatalı da ver bana, çatalı da ver.
Hilal, Kuzey, Hilal, Kuzey ne yapalım biliyor musunuz?
Çatal da benim. Çatal da yiyeceğim.
Polisi arayalım. Hadi koş, koş. Evet evet, çabuk çabuk gelin de, çabuk gelin de.
Nam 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 nam. Hayır hayır, benim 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 benim.
Çabuk meyvelerimizi yiyor de.
Al bir tane verebilirim, bir tane verebilirim. Al. Al bir tane verebilirim.
Kuzey gel, maskeli bir tane veriyor. Koş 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 koş.
Al.
Maskeli verdi bir tane.
Al bunu.
Kuzey sana da verecek. Geç. Geç Kuzey.
Kuzey'e de elma vereyim. Al Kuzey, sana da elma.
Aç Kuzey ağzını.
Al sana elma. <laughs> Yavaş.
Yavaş Kuzey, yavaş.
Yavaş ye.
Kuzey hepsini ağzına girdirdin. Ne yaptın?
Nom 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 nom.
Maskeli sen ne arıyorsun burada?
Ya bu benim ya.
Ver çocuklar.
Hayır benim ya. Benim ya.
Hayır, ver çocukların tabaklarını.
Benim ya. Hayır ya.
Kaçın, kaçın mutfağa kaçın. Kaç kaç mutfağa kaç. Koş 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 koş. Koş Hilal. Kuzey gitti önden, koş. Maskeliden tabağımızı aldık. Buraya saklayalım. Gelin çocuklar, maskeliyi kovalayalım evden. Koş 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 koş. Maskeli sen elindeki değnek ne? Bunlar nereden çıktı?
Ben gidiyorum, sizin evinize meyve yemeye gelmiştim ya.
Gelin kapıyı açalım. Koş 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 koş. Kuzey kapıyı aç Hilal. Çatalı düşürdün. Koş kapıyı aç. Dur kilitli, bekleyin.
Ben gidiyorum ya, meyveleri yiyemedim ya.
Bekleyin kilitli çocuklar, bekleyin. Çekilin oradan. Çekilin oradan.
Ben gidiyorum, meyveleri yiyemedim.
Çabuk Kuzey, Hilal kapıyı kapatın. Gel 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 gel. Hadi maskeli yürü.
Bay bay.
Yürü git. Kapat.
Bay bay.
Kapat.